Merhaba arkadaşlar. Motorumuz Kuba Brilliant. yüz yirmi beş C C olan model. Motorun e, iki bin kilometreden beri e, genel bakımlarını biz yapıyoruz. Motorumuzun şu anki güncel kilometresi dokuz bin sekiz yüz kilometre. Motorumuz <clears throat> bu şekilde ön fren balata kontrolünü yaptık. Sağlam, sıkıntı yok. Kayış kontrolümüzü yaptık. Bando. Herhangi bir sıkıntısı yok. Çatlak patlak. Düzgün kullanıldığı takdirde, bakımlarını düzgün yapıldığı halde iyi gidebiliyor. Motor yağımızı boşalttık. Kastrol koyacağız. Şanzıman yağımızı boşalttık. Motor seksen doksan koyacağız. Bujimiz bu kilometreye kadar değişmedi. Bujimizi değiştireceğiz. N G G kısa paso. Bagalarımızı daha önceden bando takmıştık. Hala kullanıyor müşterimiz. Sorun yok. Çiçek gibi. Arka varyatörümüzü açtık. Genel bakım kontrolünü yaptık. Herhangi bir e, aşınma söz konusu değil. Çünkü bu müşterimiz üç binde dört binde varyatör bakımlarını düzenli olarak yaptırıyor. Varyatör bakımını düzenli yaptırdığın zaman bu parçalar uzun ömürlü gidebiliyor. on beş yirmi beş bin kilometre arası. Varyatör detaylı bakım yapılacak. Bu şekilde söktük, temizledik. Tüm bakımlarını yaptık. Gresler yağlanacak. Pim yatakları, pimler, o-ringleri çıkardık. Kontrol ettik. Özelliğini yitirmemiş. Motorumuzun hava filtresi yenisiyle değişiyor. Eski hava filtremizi şöyle çöpten gösterelim, çıkmış. on bine kadar hiç değişmemiş. Görüyorsunuz. Biraz pislik içinde. Yenisini değiştiriyoruz arkadaşlar hava filtremizi. Bu şekilde motorumuzun genel bakımlarını yapıyoruz. Yerimiz İstanbul Beyoğlu'nda, Kasımpaşa'da. E, amasör ayar e, uygulamasını bu motorumuzu da yapacağız. Yaptığımız ve kullanan müşterilerin çoğu memnun. Buradan alıyoruz. Diğer bölmeye takıyoruz. Buradan çekiyoruz. Buraya takıyoruz. Motor gerçekten çok güzel. Yol tutuşu falan e, binerken biraz yükseliyor. Gayet güzel oluyor. Yerde böyle sürünerek gitmiyor. Amasör e, ayarını buna da yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.